Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün Bitcoin'deki gelişmeleri, son yaşanan olayları inceliyor olacağız. Bir tane haberimiz var. Bu haberle bağlantılı olarak da bazı şeyler konuşmak istiyorum sizinle birlikte. Onun dışında küresel piyasalardaki veriler bizi etkileyecekler. Önemli bir takım kırılımlar gerçekleşmek üzere orada. Sizlere e, bunu da paylaşacağım. E, videolarda yorum kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi, şikayetlerinizi veya eleştirilerinizi gönül rahatlığıyla dile getirebilirsiniz. Onları cevaplandırıyorum. Aynı zamanda altcoin'ler hakkında sorularınız varsa da onları da yorumlara bekliyorum. Bir, e, önümüzdeki günlerde bir altcoin videosu kanal için gelecek. E, şimdi dilerseniz ilk olarak haberden başlayalım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin tarafı e, biliyorsunuz F T X tarafından e, sallantıya uğradı ve bunun etkileri hala daha devam ediyor. Şimdi F T X biliyorsunuz iflas etti ve F T X ile bağlantılı bazı şirketlerinde biz e, kademe kademe aslında bakarsanız iflas ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunlara BlockFi diye bir şirket daha eklendi. E, bu BlockFi şirketi bir staking mekanizmasıyla çalışıyor. Yani faiz e, ödüyor. E, siz coinlerinizi veya yatırımlarınızı buraya kilitliyorsunuz. Karşılığında para alıyorsunuz. Bu şekilde ilerleyen bir sistemi vardı. Bu şirket arkadaşlar F T X'e iki yüz elli milyon dolarlık bir kredi vermişti. F T X'in iflas etmesi sonucu da bu büyük kredinin de dolayısıyla karşılanmadığı için e, bu şirkette bir iflas başvurusunu açıkladı. Bu sebeple bunun haberi dönüyor piyasalarda, sizlere paylaşmak istedim. E, ama şu anda fiyatlanmaya çok bir etkisi olmadı arkadaşlar. Çünkü o kadar da hani büyük büyük şaşalı bir şirket değil aslında bakarsanız. E, zaten satacak adam da kalmadı piyasada. E, alıcı da kalmadı burada, satıcı da kalmadı. Hani hodler'ların artık satmaya başlaması lazım fiyatın buradan daha aşağıyı görebilmemiz için. E, ama hodler'lar tarafı güçlü gittiği sürece e, burada bir sıkıntı yaşayacağımız ben e, orta vadede düşünmüyorum. Ama şimdi kısa vadede bazı gerçekleşen kırılımlar var. Sizleri uyarmak istiyorum bu konuda. Bu arada farkındaysanız analizleri özellikle kısa vade için, orta vade için ve uzun vade için ayırıyorum. Çünkü kısa vadede gerçekleşecek olan bazı kritik düşüşler e, sizlerin uzun dönem portföylerini etkilemesin diye arkadaşlar. E, burada uzun dönem yatırımcı çok fazla var. Bu yatırımcılar yatırım yapıyorlar. Daha sonrasında piyasayı günlük günlük takip ediyorlar. E, fakat burada kısa vadede ufak tefek bazı kriz durumlarında korkup E, satayım mı satmayayım mı diye endişeye kapılıyorlar. Bu sebeple kısa vade diye özellikle belirtiyorum. E, şimdi Bitcoin tarafında M A yirmi ve M A ellinin alt bölgesine kırmak üzereyiz arkadaşlar. Henüz bu e, yaşanan bir e, yeni iflasın e, bir etkisi olmadı piyasaya. Umarız da olmaz. E, burada M A yirmi ve M A elli altına bir kırılım gerçekleşmeye çalışıyor. Yani bir hafif düşüş var. E, bu kırılım gerçekleştiği takdirde piyasa biraz daha düşüş eğilimli gider. E, dünkü analizi hatırlarsanız arkadaşlar dün paylaştığım videoyu, buradaki düşüş hareketinin pek bir önemsenmemesi gerektiğini, çünkü hacimsiz bir düşüş olduğunu, bu sebeple e, yükseliş de gelir burada, düşüş de gelir, bu hareketleri ciddiye almamamız gerektiğini sizlere söylemiştim. Yine aynı şeyin arkasındayım. Özellikle kısa vade hareketteki kısa vadedeki bu hareketleri e, çok fazla üstüne düşünmeyin arkadaşlar. Bunlar hacimsiz gerçekleşen hareketlerdir.
Dolayısıyla aniden dönüş gerçekleşebilir tekrardan. E, bu sebeple bu hareketlerle e, kötüye gidiyoruz anlamında çıkarımlar yapmak yanlış olur. Bunu bir kenara koyalım. M A yirmi ve M A elli kırılımı geliyor. Bu sebeple kısa vadede bir düşüş trendi tekrardan on beş bin dokuz yüz bantlarına kadar gerçekleşebilir. Bunun dışında Nasdaq tarafından bir veri var. Sizlere asıl söylemek istediğim veri bu. E, buradaki iflas haberi hiç etkilemedi aslında bakarsanız kriptoyu. Şu anda kriptodaki şu ufak geri çekilme on altı bin beş yüzden on altı bin üç yüz elliye kadar olan geri çekilme aslında Nasdaq'ın geri çekilmesi. E, buraya ayrıntılı olarak bakarsak neden Nasdaq e, burada bu tarz bir hareket sunuyor? on bir bin beş yüzün kritik bölge olduğunu söylemiştim sizlere. Neden? Dünkü videoda hatırlayın, ikili tepe formasyonu vardı burada. Bu ikili tepe formasyonunun kırılım bölgesi on bir bin beş yüz otuz beşti. Eğer dün bu bölgelerden yani on bir bin altı yüzlerden destek bulup yukarıya kaldırabilseydik kendimizi, ki bir denedi fakat kıramayınca direkt aşağı çöktü tekrardan. E, bu kırılım gerçekleşseydi oldukça e, bir boğa tablosu olacaktı Nasdaq'ta. Fakat şu anda on bir bin beş yüz kırılıyor arkadaşlar. E, ekstradan dikkatli olmanızı istiyorum sizlerden. Özellikle ay başına kadar, yani yaklaşık olarak iki üç günlük bir süreçte ki cuma gününe kadar, yani borsalar kapanana kadar bir düşüş trendi başlıyor olabilir. E, Cuma gününe kadar piyasa yavaş yavaş e, ya da hızlı bir şekilde de olabilir, bilmiyorum. Bir e, geri çekilmenin eşiğinde. E, Nasdaq'taki bir on bir bin beş yüz kırılımı bizim için tehlike arz ediyor. E, bu ikili tepe formasyonunun çalışması halinde e, burada Nasdaq tarafından bir sonraki destek bölgesi olan M A iki yüze yani on bir bin üç yüzlere kadar bir geri çekilmeden söz edebiliriz. Ee, özellikle altını çiziyorum geri çekilme diye. Burada hani batıyoruz, düşüyoruz, bitiyoruz gibi bir kırılım söz konusu değil. Kısa vadede oluşan bir trendin, kısa vadede oluşan bir hareketin aslına bakarsanız kırılımı bu arkadaşlar. Ee, bunu da bilgilendirmiş olalım. Neden peki bu kadar önemli bu? Çünkü arkadaşlar biz F T X olayıyla bir çöküş yaşıyorduk zaten kripto paralarda. Bunun üstüne Nasdaq tablosu olumlu gidiyordu. Bakın burada on Kasım'dan beri rally'de Nasdaq. on Kasım'dan beri yaklaşık olarak yüzde on ikilik bir yükseliş sergilemiş. E, bu Nasdaq'taki rally aslında birazcık Bitcoin'i tuttu arkadaşlar. Daha kötü düşebilirdi. Bu F T X silsilesi sebebiyle daha da kötü düşebilirdik. E, ama küresel biraz daha olumlu gitti. Olumlu enflasyon verileri açıklandı. E, Fed'in birazcık e, politikalarını gevşeteceğini düşünüyoruz. E, bunların etkisiyle birlikte biraz daha yukarıda kaldık. Hani buradaki hareket F T X çöküşü hareketi eğer Nasdaq arkamızda olmasaydı on üç bine kadar gidebilirdi. E, ama şu anda bu yeni oluşan kırılım itibariyle eğer bu kırılımı biz yaparsak, yani günlük periyodu on bir bin beş yüzün altında kapatırsak Nasdaq'ta, e, bu da ne demek oluyor? Bu gece on bir sularına kadar borsalar artık e, on iki sanırım e, saat farkı dolayısıyla on ikiye kadar bu kapanışı gerçekleştirmesi lazım Nasdaq tarafının. E, yukarı yönlü hemen kazanması lazım burayı. Altında kırdığı takdirde on bir bin beş yüzün biz Bitcoin tarafında önce on beş bin dokuz yüz, daha sonrasında da onun da alt bölgeleri olan on beş binlere e, bir yolculuğu görebiliriz bu cumaya kadar. Bu konuda dikkatli olmakta fayda var. E, ben Aralık ayının oldukça güzel geçeceğini düşünüyorum. E, bunu neden düşündüğümü geçtiğimiz videolarda çok açıkladım.
Tekrardan değinmeyeceğim o kısma ama genel itibariyle özellikle orta vadede bu Aralık, Ocak birkaç aylık süreçte e, bir rahatlama süreci on dokuz bin yirmi bin bantlarının tekrardan kazanılmasını düşünüyorum aslında bakarsanız. E, tabii tüm bunları da böyle kafadan sıkma şekilde hareket etmiyoruz. Bazı veriler, enflasyon verileri, faiz verileri e, ve genel küreselin durumu hakkında e, bir genel analiz sonucunda buna ulaşıyorum arkadaşlar, buradaki düşünceme. Onun da altını çizmiş olalım. Ama kısa vadede yani bu cumaya kadar piyasalarda negatif eğilim göreceğiz gibi duruyor şimdilik. Bitcoin'de destek on beş bin dokuz yüzler çok çok kuvvetli bir destek değil ama kısa vade desteğimiz. E, ama işin kötüsü Nasdaq tarafında e, bir kırılım geliyor arkadaşlar. Bunu takip altına alın. on bir bin beş yüzün aşağısına kapatırsak bugünü kısa vadede artık trend negatife dönmüş olacak ve önümüzdeki günlerde e, düşüş görme şansımız oldukça yüksek. Bunu kenara bıraktıktan sonra tabii ki ben burada Bitcoin analizini yapıyorum arkadaşlar. Altcoin'lere pek bakmıyorum. Bunun sebebi altcoin'lere şu anda bakmanın bir anlamı yok değerli arkadaşlar. Bakın altcoin'ler boğalarda ayrışırlar. Boğalarda farklı farklı hareketler sergilerler. Ayrıntılı altcoin analizleri yaparız. E, white paper'larını okuruz, işte e, durumlarını inceleriz. Ayrıntı olarak haber akışlarını gözlemleriz. Bunları zamanında yaptık biz kanalda. Özellikle AVAX'ta çok ciddi e, paylaşımlarda bulunmuştuk. Hatırlayan varsa o günlerde. E, geçtiğimiz yıl Temmuz, Ağustos aylarında. E, şu anda fakat ayı sezonundayız. Bitcoin'de ciddi bir düşüş söz konusu, bir hacim kaybı söz konusu, kriptoya karşı bir güven kaybı söz konusu. Tüm bu faktörler altında tek tek burada altcoin'leri incelemenin bir faydası yok. E, ha, çok kötü etkilenen altcoin'leri inceliyoruz. Bir bakıyoruz neden bu kadar kötü etkilendi. Mesela Sol bunların örneğiydi. Sol F T X ilişkisini kanalda inceledik. E, ayrıntı olarak kanalda e, şeylere bakmamam, altcoin'lere bakmamamın sebebi bu değerli arkadaşlar. Bunu da altını çizelim. Neden? Çünkü şu anda ayı sezonundayız. Sert bir ayı sezonu ve Bitcoin ne hareket yapıyorsa altcoin yani onu tekrar edecekler. Bunun kaçarı yok. Burada Bitcoin eğer düşüyorsa e, altcoin'ler de düşecek. Bitcoin yükseliyorsa altcoin'ler de yükselecek. Bitcoin yatayda kalıyorsa e, bazı altcoin'ler birazcık daha yükselecekler. E, fakat genel itibariyle yine yatay bir piyasa olacak. Lütfen bu noktayı unutmayın. E, sürekli altcoin bakmak yerine Bitcoin'i incelemek, Bitcoin'i doğru anlamak çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. E, bu arada altcoin'lerde de oldukça büyük riskler söz konusu. E, bu BlockFi şirketinin e, iflası bize neyi söylüyor arkadaşlar ve F T X'in iflası? Aslında bakarsanız çoğu proje e, burada borç şeklinde açılmış değil mi? Çoğu proje gelen yatırımları kaldıraçlı bir şekilde borç, bu yatırımları göstererek borç almışlar ve bu borçları kullanarak aslında bakarsanız yatırımlar gerçekleştiriyorlar. E, kaldıraçı biz burada biliyoruz ne kadar batırdığını insanları e, kriptoda işlem yaparken bile ve şirketlerin kaldıraç açmasını siz düşünün ne kadar riskli olduğunu. E, burada F T X tarafı e, kendindeki yani likidite için bulundurması gereken parayı nasıl kaldıraçla kullandığını, bunun sonucunda nasıl battığını biliyorsunuz. Luna'da da benzer olay olmuştu. E, yine yatırımları kaldıraçla e, yatırımlara dönüştürerek, hani aslında bakarsanız yoktan bir yatırım yaparak burada kendini riske sokmuşlardı. Ayı sezonunun gelmesiyle birlikte battılar arkadaşlar. Siz sanıyor musunuz ki biz şu anda boğa sezonunda olsak F T X batacaktı? Biz şu an boğa sezonunda olsak Luna batacaktı. Biz şu an boğa sezonunda olsak Sol bu kadar düşecekti. Bunların hepsi ayı sezonunda piyasada aslında bakarsanız yapılan hataların acı geri dönüşlerini ayı sezonunda alırsınız. Neden? Ee, mesela bunu kendiniz olarak da düşünebilirsiniz. Siz bir yatırım gerçekleştiriyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu işte atıyorum e, Sol üzerinden örnek verelim. Mesela yüz elli dolarda iki yüz dolarda boğada Sol aldınız. Hani iki yüz dolar bantlarında boğada Sol aldınız. E, burada siz hani yetmiş dolarlara düştü, yüz dolarlara düştü. Çok çok acı çekmezsiniz değil mi? Hani yarı yarıya bir kayıp olmuş. Neyse çıkar diye düşünürsünüz. Ama gerçekten asıl ayı sezonunun düşüşleri başladığı zaman, bir de bunun üstüne birkaç kötü haber eklendiği zaman on üç dolarlarda görünce, yani yüzde doksan doksan beşe kadar bir değer kaybı görünce siz piyasada doğal olarak çok acı çekiyorsunuz. Boğada alınan kararlar arkadaşlar, kararların acısı e, ayıda çıkar. Ayıda alınan kararların da meyvesi boğada yenir. Bu e, söylediğim cümleyi tekrar tekrar edin kendinize. E, şu anda bence piyasalarda en fazla e, aktif olunması gereken süreçteyiz arkadaşlar. E, bugünler e, umarım güzel ilerliyorsunuzdur. E, bunun dışında sorularınız olursa her türlü soruyu bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Sizlerin yanındayım. E, ben de sizlerle birlikte ilerliyorum. E, kripto para yatırımları, yüklü yatırımları olan birisiyim ben de. E, dolayısıyla kriptolardaki düşüşler beni de etkiliyor ama kendimi bir kenara koyarak objektif bir şekilde sizlere burada doğru verileri aktarmakla da yükümlüyüm. E, umarım e, sizler de Coin Akademi'nin gidişatını ve ilerlemesini beğeniyorsunuzdur. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.